Vurduk. Attık, vurduk.
Tryna bite this might chip your tooth. Tryna come with you fake no room. When I made that deal, they should go and pay bills. Time beyond my ass, but I pull a stand like Copperfield. Wanna see Holly's hills. That bitch got heat for real. Sat looking past the windowsill. I've been thinking about the same shit still. Gone.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir.
Ben de Melih.
Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi normal klikle nasıl rekt atılır bundan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yani olta bu konuda çok önemli. Rekt atabilmek için.
Evet, CraftRise'da ve son oyuncuda böyle çok hızlı jitter click falan yapabilen yok. Yani var da yani bazıları yapamıyor. O arkadaşlarımız için bu videoyu çekiyoruz. Maalesef yine olta önemli yani. Olta kullanmayı bilmiyorsanız bizim kanalda olta nasıl kullanılır var yani.
Aynen, eğitimleri var.
Aynen. İşte efendim.
Bu arada normal klik yapıyorsanız lava ve suyu da iyi kullanabilmeniz lazım.
Aynen.
Arkadaşlar bakın. Lava bu şekilde iyi kullanabilmeniz lazım ve suyu.
Aynen. Kanka bir gel şöyle dal bana. Dal bana şöyle. Şöyle dalırken adama böyle işte bir şekilde oturtabilmeniz gerekiyor gördüğünüz gibi. Hani bunu da olta ve strafe ile birleştirirsiniz.
Bak, bir dakika, bug'a girdi.
Yani strafe de şöyle gençler. Kanka bana dal mı böyle strafe yaparak.
Normal.
Strafe yaparak dal. Bakın sağ sol yapa yapa. Bunun da kanalda nasıl yapılır videosu var. Hem olta hem strafe yapa yapa. Yani adamları çok iyi rekler atabilirsiniz.
Arkadaşlar bu videoda da yani full normal klikle tıklayacağız. Neyse Skywars serilerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Skywars ellerimizdeyiz. Şimdi normal tıklayarak oynayacağız. Çünkü videonun konusu bu.
Kanka oltam yok.
Ben şu soldaki cüceye gitmek istiyorum. Şimdi öldürürse çok kötü şeyler olur.
Gidelim kanka. Normal klik atıp.
Tamam, ben bunu attım direkt.
Tamam kanka. Kanka bunu ben tamam.
Evet.
Bu arada olta çok önemli.
Ama burada
Çakmakla falan.
aynen en önemli şey olta. Olta zaten her video dediğimiz gibi oltanın önemini artık hani tüm camia biliyor. Camia mı deniyor ona?
Evet. Bende o ama olta yok.
Ne yaşıyorsun içinde kankam ya?
En önemli şey.
Gel bakalım şöyle. Bu arada normal tıklıyorum diye 5 CPS ile bırakmayın. Bunu böyle lan 9'lara falan çıkarmaya çalışın.
Ya aban.
Bu reislerde olta var. Kestim birini. Arkadan biri geliyor lan.
Tamam, ben de bunu kestim. Başka biri geldi. Bu da gitti.
Tamam, o da bir.
Yani gördüğünüz gibi gençler, hani jitter click yaparız, bir yerlerinizi yırtmanıza gerek yok.
Kanka anam.
Tamam, bu da gitti. Gördüğünüz gibi.
Güzel.
Dur ben şunu içeyim. Karşım yemek var mı karşım? Yakarım yoksa.
Karşım al kardeşim.
Evet, buradaki arkadaşlarımız var. Evet, Süper VIP Plus.
Kanka dur, oradan düşmezler. Gel geriye gel. Geriye.
Tamam. Gördüğünüz gibi gençler, love ve şeyin önemi.
Canları az. Alırız. Kanka adam pearl attı. Ben de attım.
Tamam, bu öldü. Tamam.
Bu da öldü kanka. Kazandık.
Gördüğünüz gibi gençler.
Güzel.
İkinci partta görüşürüz. Evet gençler, şimdi ikinci parttayız.
Walking in mud, you can check my shoes. Tryna bite this, might chip your tooth. Tryna come with you, fake no room. When it made that deal, they should go and pay bills. Time be on my ass, but I pull a stand like Copperfield. Wanna see Holly's hills. That bitch got heat for real. Sat looking past the windowsill. I've been thinking about the same shit still. Gon' hit the I-5, it won't be no shock. I've been planning for a while now, no sign tell me stop. One day we gon' climb your top five, grow it every drop. All night you just wanna get high, next day you forgot. Thought I told you that. This my niche, play my role, what you hold, little boy best don't reach. Your shit dirt, you get curved, I just saw and reap. With that ease, hella clean, rips all on your knees. That's that work, when you hurt, my head full of steam. I got
Evet gençler, videonun da sonuna geldik.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten video çok büyük emek var. Ve buraya kadar izleyenler de yoruma şey yazarsa çok güzel olur. Normal click. Normal click şifre.
Şifre olarak.
Ve diğer videoda güzel yorumları en başa koyacağım yani. Neyse gençler, o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Üzere.
Ask where all my time went. This my niche, play my role, what you hold, little boy best don't reach.